ÖSYM özellikle tarih branşında seni tuzağa çekmek istiyor. Bunun sebebi kendince yığılmayı azaltmak tabii ki de. Bu tuzağa düşmemek için ne yapmak gerekiyor? Tarih soru çözüm taktiğiyle başlıyorum. Şimdi yukarıda verilen bilgilere göre denilen soru sayısı tarihte 12 veya 13. Toplam 26 soru var. TYT 5, sosyal bilimler 10, sosyal bilimler 2, 11. Toplam 26 yaptı. Bu 26 sorunun 11-12 tanesi çıkarılır veya çıkarılamaz olarak geliyor. Yani seni ÖSYM tuzağa çektiği yer tam burası. Şimdi yukarıda paragrafı veriyor. Şıkları veriyor. Örnek veriyorum, Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bir paragraf sorusu. Şıklara öyle bir şık koyuyor ki sen Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bunu başka bir yerden biliyorsun. Adın gibi biliyorsun. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatında bu var diyorsun. Bir ikileme düşürüyor seni. Bak tam da burada başlıyor doğru cevabı bulman. Yukarıdaki verilen bilgilerde o bulduğun cevap yoksa cevap o şıktır. Çünkü özellikle üstüne basarak söylüyor ki ÖSYM yukarıdaki verilen bilgilere göre. Tarih soruları çözülürken, çıkarılır veya çıkarılamaz soruları çözülürken mutlaka sadece ama sadece yukarıdaki verilen bilgilere göre çözülür. Bildiğin bütün tarih bilgilerini unut. O soruyu çözerken bildiğin bütün tarih bilgilerini unutun. Sadece ama sadece parçaya odaklan. Parçaya odaklandığın takdirde soruyu doğru cevap verirsin. İşte ÖSYM seni tam burada tuzağa çekiyor. İki şık arasında bırakıyor. Genelde nedense öğrencilerimiz hep o yanlış şıkkı seçiyor. Çünkü ÖSYM bunu böyle seçeceğini adın gibi biliyor. Lütfen yanlış yapmayalım. Özellikle TYT kısmında hep 4'te 1 gelen çoğu arkadaşım var. Hep de bu sebepten dolayı 4'te 1 geliyor. İki şık arasında kalıyor. Mutlaka yanlış seçiyor. Çünkü adın gibi bildiğin bir şık koyuyor. Ya bu vardı zaten diyorsun ama yukarıdaki bilgilere göre o yok aslında. Bu sebepten dolayı cevap bu oluyor. Ricam, özetlersek ricam şu: sadece ama sadece yukarıdaki bilgilere göre çözelim. Haydi arkadaşlar, az bir süreniz kaldı. Çalışmaya devam. Başarılar.